Günaydın. Bugün de tırnak randevum var. Tırnağa geçiyoruz. Aslında daha erkendi ama maalesef kalkamadım. O yüzden öğlene aldık. Tırnağa geçiyorum. Öyle yani. Pedikür, manikür randevum var. Yine zamanı geldi. Sizi de götürüyorum. Ay asansörde konuşamadık arkadaşlar ya. Uyanır uyanmaz hemen çıktığım için birkaç da böyle ev işini falan hallettim. Tırnak randevum yine her zamanki gibi geldi. Geçen yaptırdığım kırmızıdan yaptıracağım. Klasik. Pedikür yaptıracağım. Gerçekten ayaklarımı ayakkabılar mahvetti. Pedikür yaptırmak için böyle can atıyorum. Akşam da eve geçince klasik vakit geçiririz sizinle beraber. Bugün planım full bu. Bu arada mesela şu an dudaklarımı çok şiş görüyorsunuz. Sabah uyandığım için gerçekten böyle herkesin dudağı şişer ve ben kamerayı çok yakına koyduğum için de böyle duruyorum. Gerçekte öyle değil yani. O şekilde dışarıda olmam mümkün değil. Ben yapar mıyım böyle bir şey? Bana hiç mi güvenmediniz? Hatay'dan sonra.
Merhaba. <laughs>
Bayağı manikür bitiyor.
Üzere.
Evet. Kısalttık da. Kırmızı yapacağız. Bakın renge geçtik. Bitti. Tırnaklar tamam ama pedikür yaptıramıyorum çünkü randevu almadım. Doğal olarak da şu an herkes dolu. O yüzden ayak için de başka bir gün geleceğim. En çok ayak yaptırmak istiyordum, pedikür yaptırmak istiyordum ama bugün imkansız. Neyse elimizi hallettik. Yarın falan da ayağı hallederiz. Şimdi kuaförden ayrıldım ve eve geçiyorum. Bugün aslında eve geçme gibi hiçbir düşüncem yoktu. Buse ile buluşmayı planlıyordum ama Buse'nin ekstra bir işi çıktı. Artık düğün hazırlığı var biliyorsunuz. Çok ciddi bir şekilde tüm zamanımı Buse'ye ayırmayı hedefliyorum. Öyle istiyorum açıkçası. Şimdi markete geçelim. Marketten almamız gerekenler var. Bugün böyle tavuk baget kızartacağım. K F C gibi. Tarif bakmayacağım. Panko ile yapmayı düşünüyorum. Birkaç işte tavuk falan alalım. Marketten birkaç meyve falan alalım. Ondan sonra da eve geçelim istiyorum. Beraber yemek hazırlayalım. Uzun zamandır hazırlamıyorduk. Ben de hazırlamıyordum yani. Sizinle beraber değil, ben de yemek yapmıyordum. Enerjimi değiştirdi bu kırmızı oje ya. Ne kadar iyi hissettiriyor. Renk çok değiştiriyor insanı. Çok iyi hissediyorum şu an. Baget tavuk alacağım bundan ama bunun ucunu böyle koparabiliyor musunuz?
Tabii.
Yani çok koparmayacağız ama işte o şey sıkıntı kısmı var ya.
Şu kısımlarını, sarı kısımları,
Baget evet, baget kızartacağım o, o yüzden.
tabii ki sarı kısımlarını alırım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir de tavuk göğsü rica edeyim.
Birkaç meyve sebze aldım. O tavuk bagetini de böyle uç kısmını kestirmiştim. Şimdi onu hazır, onu almaya geldim. Şimdi geçen de konuşmuştuk. Annem bu peyniri keşfetmişti. O yüzden bundan alacağım. Ama otlusunu da denemek istiyorum bir gün. Bilemedim. Yine bildiğimizden şaşmayalım. Şunu alalım. Şu gür sütün peynirinden rica edebilir miyim? O kadar. Evde küp şeker bitti. O yüzden küp şeker de alacağım. Islak mendil alalım. El ve yüz havlusu da alacağım şimdi. Gerçekten evde böyle ekmekler olduğu zaman ben çok rahat kahvaltı falan yapabiliyorum. Yine bundan alacağım. Çok güzel ya bu yektanenin ekmeği. Bu ne? Ekşi mayalı. Bu tam buğdaylı. Bir de bundan alacağım. Çok güzel hamburger ekmekleri çıktı. Bunları dondurmak için alacağım. Buzluğa atacağım yani. Bir de margarin bitmişti. Bu sefer de bunu deneyelim. Ya da yok. Önemli yani. Klasik. Tabii ki neyi almadık? Bu arada bunu benden görüp deneyen arkadaşlarım bana teşekkür ediyorlar. Tulum peyniri seven seviyor. Yumurtamızı da alalım. Bitti. Tüm market alışverişimiz bu kadardı. Yani biraz kahvaltılık bir şeyler aldım. Onlarda bir sıkıntı vardı. Bir de işte tavuk falan yoktu. Yani bugün yapacağım yemek yoktu. Evde meyve sebze falan var. Yani şu an sebze almayı düşünmüyorum. Çünkü evde birkaç tane var. Bozuluyorlar. O yüzden bir tek sebze falan kalmış oluyor. İşte rutin rutin alacağımız şeyler. Eve geçiyoruz. Market alışverişini bitirdim. Bak. Özleyenler var. Şimdi hemen elimi yıkıyorum. Marketi yerleştiriyorum ve direkt tavuğu haşlamaya geçeceğim. Baget tavuğu. En azından ben işlerimi hallederken o da haşlanıversin. Direkt şöyle atıyorum arkadaşlar. Sonra ilk suyunu ben döküyorum. Tavuk haşlarken öyle yapıyorum. Lütfen siz de öyle yapın. Yoksa kokuyormuş gibi geliyor. Soğuk su koyacağım. Kaynayacak. Kaynadıktan sonra suyunu dökeceğim ve sıcak su ilave edeceğim. Şu başında böyle çok kötü sarı sarı şey oluyor ya, onları kestirdim yani markette de. Bunu hemen haşlıyorum. Şimdi tavuklar haşlandı ve derilerini çıkardım. Şimdi yumurta ve panko yapacağım.
Yumurtaya biraz tuz. Önce yumurtaya, sonra pankoya bulayacağım.
Ben selam babacığım.
Bu her zaman biraz şey oluyor ama yapımı. Tavukları pankoya buladım. Şöyle. Şimdi hemen kızartacağız. Bu arada mısırlı bir pilav yapıyorum ama çok fazla tarif verdiğim için vermeyeceğim. Şimdi şurayı hemen temizliyorum ve kızartmaya geçiyoruz. Şimdi şöyle küçük bir kızartma tenceresi aldım ki derin yağ yapacağım. Zaten çok da fazla bir tavuk yok. İkişer ikişer atacağım ve kızartacağım. Arkadaşlar bu pankolu olmuyor. Olmuyor yani. Dağılıyor. Acil çözüm bulmamız lazım. Paneye bulayacağım. Şimdi bunları alıyorum. Bunlar bence olmadılar. Ama yenir. Biraz üstüne şinisel harcı attım. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Yapamadım. Gerçekten bugün yemek yapamadım. Olmadı yani. Yapamadım.
Gözüme kestirdi. Hmm.
Güzel mi?
Oo.
Gerçekten mi?
Hmm.
Arkadaşlar ben yapamadım ama Tolga sevdi. <laughs>
Çekiyor musun oradan?
Evet, buradan çekiyordum. Kesin büyük bir tepki vereceksin dedim. Nasıl bu çok kötü görünüyor falan. Ya çok açsın Tolga.
Çok acım.
Tolga yedi birkaç tane ama ben asla yiyemedim arkadaşlar. Ve Instagram'a da böyle bir video hazırladım. Yani gizli çektim Tolga'ya. Yapamadık. Pankoyla olmaması gerekiyormuş. Bildiğimiz panelememiz gerekiyormuş. Yani yapışmadı işte. Her zaman da yemek yapabileceğiz diye bir şey yok. Yapamadık yani. Gerçekten evlendiğim günden bu yana yaptığım en kötü yemek olabilir. İyi ki bunu bir misafire falan yapmadık. Oluyor işte ya böyle şeyler. Ama bayağıdır yemek yapmadığım için de şey biraz performansımdan düşmüşüm. <laughs> Oluyor böyle şeyler. Takılmayalım. Şimdi burası bir savaş alanı. Burayı düzenledikten sonra Ezemlere ineceğiz. Bizimkiler dalga geçti. İşte bizde yemek var Tolga, bize inebilirsin. İşte şöyle yapabilirsin. Ama bizdeki yemeğin de adını bilmiyoruz falan. Böyle erkekler bizlerle dalga geçtiler. Meyve saati yapacağız arkadaşlarımızla beraber. Bugün meyve almıştık. Onları da aşağı indiririz. Ama öncesinde şu muhteşem yemeğin bulaşığını halletmem gerekiyor. Bazılarını mutlu edecek bir haberle geldim. Daha doğrusu şöyle. Tatil vlogunda aşırı fazla kilo almamla alakalı yorumlar geldi biliyorsunuz. Aldım da kilo. Ama başlıktan da anlayacağınız üzere zayıflama kararı aldım. Ama zayıflama kararını sizin yorumlarınız yüzünden almadım. Şimdi böyle oraya da böyle dipnot geçeceğim ama çok kısa bir vaktim var. Hızlı bir şekilde konuşmak istiyorum. Şimdi kışın size kilo aldığımı dile getirdim. Evet, kilo aldım. Hani biraz portakalı soydum gibi bir şey olmuş oldu. Olunca böyle biraz daha kıyafetler ortaya çıkınca siz benim aslında kilo aldığımı fark ettiniz. Ama şöyle de bir durum var. Kamerayı yakına koyuyorum ve aslında benim kilo aldığım bölge tam olarak kollarım olduğu için siz sadece benim üst bedenimi görüyorsunuz. Ben otuz altı otuz sekiz arası gidiyorum. Yani öyle tahmin ettiğiniz gibi bir görselde bir anormallik yok. Ama tartıda var. Şimdi hep beraber sizinle çok ciddi bir şekilde spor yaptık, gördünüz. Hayatımda böyle tam bir merkezdeydi. Doğal olarak da hani kas oranım yüksekti. Ama şöyle bir durum var. Aslında neden diyetisyene gidiyorum? Niye gitme kararı aldım? Yani hepimiz burada birbirimizi artık biliyoruz, tanıyoruz. Ee, ben de böyle şeffaf bir şekilde söylüyorum zaten. Bir gebelik istiyorum. Yani Allah izin verirse. Ama herhangi bir sağlıksal ya da böyle bir ne Tolga'nın ne benim herhangi bir tıbbi bir problem yok. Yani Allah zamanını bekliyor. Bunu da buradan böyle açıklamış olayım. Çok fazla da bununla alakalı yorum geliyor. Hani Allah ne zaman uygun görürse o zaman olacak inşallah. Ama olur da böyle bir gebelik durumu olursa bu kiloyla hamile kalmam gerçekten beni mutsuz edecek. Çünkü ben altmış sekiz kiloyum şu anda. Tahmin edersiniz ki yüz kiloyla bu kız olmaz. Ben de mutsuz olurum. Mesela şu an hiç mutsuz değilim. Çok mutluyum. Hani kilonun yakıştığını da düşünüyorum açıkçası. Ama olası bir durum için gerçekten kilo vermem gerek. Sporu da bırakmamın etkisi var. Mesela şu an spor yapmak istemiyorum. O yüzden diyetisyene gitme kararı aldım. Bir anda aldım yani bu kararı. Sabah da çok erken dedim ki bana hemen ilk randevunuzu oluşturun. Ona randevu oluşturdum. İnternetten buldum. Herhangi bir işbirliği, yazma vesaire o da değil. O yüzden deneyimleyeceğiz sizinle beraber. Zaten şeffaf bir şekilde de memnun olup olmadığımı size dile getiriyorum, söylüyorum da. Siz de görüyorsunuz. Zaten istediğim gibi zayıflarsam vesaire memnun kaldığımı zaten görmüş olursunuz. Ona göre de paylaşımımı yaparım. Bir de son zamanlarda şöyle bir şeyden çok rahatsız olmaya başladım artık. Glutenden. Bence hepimizin bir gluten duyarlılığı başladı ama ben de bu Bir tık daha fazla. Hani babamda da var. Ben babamdan geldiğini düşünüyorum açıkçası bu kadar fazla olmasını. Tam böyle göğsümün altından karnım şişmeye başlıyor ve çok fazla rahatsız oluyorum. Öyle, hadi gidelim, günü başlatalım. Sonra bugün çok fazla kargo işlerim vardı. Dolaba bir sürü ürün yükledim. Orada hesabım da değişti. Çünkü diğer hesabıma giremiyorum. Onu da böyle şuraya bırakayım. Böyle ara ara ürün yüklüyorum işte. Neyse, hadi geçelim. Sizi de götürüyorum yanımda.
Merhabalar.
<laughs> Bana dedi ki zayıflayacağım bir durum yok aslında dedi.
Bu iş bizde. Ben dedim ki yani kimi zayıflatacağız yani tam anlayamadığımda çok tatlı fit biri geldi. Çok heyecanlıyız. Muhteşem bir sürece başlıyoruz. Bakalım şimdi bir postür analiziyle ölçüme başlıyoruz. Şimdi ayakkabılarımızı çıkaralım. Evet. Sizi yönlendireceğim.
Visbody üç boyutlu vücut analiz cihazına hoş geldiniz. Lütfen metal ayak elektrotlarının üzerine basın. Açın.
Evet.
Ölçüm süresince lütfen hareketsiz kalın. Ölçüm başlıyor. üç, iki, bir.
Evet.
Ölçüm süresince lütfen vücudunuzu sabit. Lütfen tartıdan ayrılın.
Şimdi arkadaki beyaz yere gelelim.
Ölçmeye devam edilip edilmeyeceğini belirlemek için lütfen ilgili kolunuzu kaldırın.
Evet. Sol taraftaki kolunuzu ekrana doğru şu şekilde selam hareketiyle. Evet.
Ölç, lütfen döner tablanın üzerinde, iki elinizi vücudunuzun yanlarında serbest bırakarak bekleyin.
Şimdi bu şişkinliğinizin sebebini öğreneceğiz. Tamam. Serbest duralım.
Postür analizi sırasında lütfen hareketsiz kalın.
Evet. Gayet güzel.
Lütfen, lütfen ilgili kolunuzu ölçüm tamamlandı.
Bekleyelim.
Ölçüm raporunu alabilirsiniz.
Çıktık ve kas kütlemiz muhteşem. Yani beni şu an aşırı motive eden bir rakam.
O yüzden göstermiyorum sanırım.
Çok güzel ve şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, tabii vücutta müthiş bir su sıvı fazlalığı da var. Hani bu hissettiğiniz aslında biraz vücutta ödem artışı var. Tabii yirmi üç kilo yağ var. Burada bir e, aslında altı yedi kilo kaybı çok ciddi bir fark yaratır. Yani bambaşka olursunuz.
Evet.
Çünkü yağdan altı yedi kilo ile normalden altı yedi kilo çok farklı.
Şimdi bayağı bir planlama falan yaptık. Teşekkür ediyorum. Bakalım nasıl olacak.
Evet. Eriyoruz, eriyoruz, eriyeceğiz.
Ee, bu arada diyetisyene geldik ama duruş bozukluğu çıktı. <laughs> Neyse, güzel bir tanışma ve güzel bir planlama olmuş oldu.
Aynen.
Haftaya tekrar geleceğiz. Arabada zaten detaylı bir şekilde konuşuruz. Tatlıydı ya. Çıktım, gerçekten enerjisi çok iyiydi ama benim enerjim gerçekten sabah uyanamadığım için kendimde değildim. Zaten size söyledim, benim midemde bir sıkıntı var dedim. Bakın duruş bozukluğumla falan da alakalı olabiliyormuş. Beni böyle çok zora sokmayacak bir diyet listesi hazırladı. Ben dedim ki hani böyle sıvı şeyler sevmiyorum.
Ee, sürekli bir şeyler yemem gerekiyor. İşte uzun uzun çiğnemem gerekiyor. İstediğim tarzda bir diyet listesi hazırladı. O yüzden mutluyum. Bakalım nasıl olacak. Çok, çok böyle uzun bir süreç beklemiyor. Dediklerini duydunuz zaten. Kas oranı falan bayağı yüksek çıktı. Bir altı yedi kilo falan vermem gerekiyor. Onu da verdikten sonra zaten bayağı rahatlamış olurum diye düşünüyorum. Öyle. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Birkaç işim var. Onu hallettikten sonra hemen eve geçeceğim. Sizi direkt eve götüreceğim ve bir kahvaltı yapalım öncesinde. Sonrasında da bir markete gidelim. Bu ya da sipariş veririz artık ne yapacaksak. Kargolarım da var. Onları halledelim. Yani bugün böyle koştur koştur kamerayı şimdi kapatıyorum ve ne zaman açacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Ben eve geldim arkadaşlar. Tüm işlerimi hallettim. Bir de üstüne şöyle çok güzel bir uyku çektim. Diyetisyenimin verdiği şeyleri de uyguladım. Bu arada hani bugün böyle biraz alışma süreci, tarifleri vesaire ya da neler yediğimi daha böyle dinamik hissettiğim bir günde mutlaka çekeceğim size. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Aslında ben evde oturup edit yapacaktım. Bakın böyle oluyor işte. Her seferinde böyle oluyor. Muratlar arada gelin bize, sıkılıyoruz falan fişman. Neyse şimdi Muratlara geçiyoruz. Hani Gizem ve Muratlara geçiyoruz. Oraya geçeceğiz. Ben yarın sabah uyandığımda edit yapacağım. Bugün böyle edit yapmayı mecburen ertelemek durumunda kalıyorum. Gizem ve Murat'a geçiyoruz. Sizi oraya ilk defa götürüyorum. Ben geçen gitmiştim. Bu arada size göstermedim ama diyetisyenim bunu verdi. Yani sadece doktorlar ve diyetisyenlerin yazdığını söyledi. O yüzden içim rahat olacağını da söyledi. Böyle bir ürün tok tutuyormuş. Bilmiyorum yani yeni kullanıyorum bakın. İlk defa kullanıyorum. O yüzden aslında bunu gösterip göstermem arasında gidip geliyordum. Ama ben gösterdim. Sonuç olarak doktorlar yazdığı için göstermek istedim. Böyle bir buçuk litrelik bir şişeye koydum. Bunu da yanına götürüyorum. Bunu da gün içinde içeceğim. Azimliyim yine, görüyor musunuz?
Bence öv.
Tatlı oluyor, istemeyince verin diyor.
Evet.
O erkek mi kedi?
Evet, erkek.
Bizimki de kız.
Oh ne güzel. <laughs> Ay, aynen
Ona aşık olur.
<laughs> Ona aşık
öyle.
Balkondan balkona.
olurum.
Anne limon.
İyi akşam.
Hoş geldiniz.
Kimi getirdim sana, kimi?
Anne aşk olur bence.
Kankam nerede diyor geçen geldiğinde.
Tolga amcanı getirdim.
Kankam ne haber ya?
<laughs>
Ay böyle bir aşk
Nasılsın?
Böyle bir aşk yok
görülmemiş.
İyiyim.
gerçekten.
Nasılsın?
İyiyim.
Aşkım hoş geldin.
Şimdi Asil'in size söylemek istedikleri varmış. Hadi ne yapmak için geldik buraya biz?
Burada oturmaya geldiniz.
Evet, peki kahve kim yapacak bize?
Ben.
Sen mi yapacaksın?
Annemle beraber.
Ay, harika. Peki önce YouTube kanalıma bir konuşma yapmak ister misin?
YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Abone olsunlar mı?
Evet. Beğenin, yorum atın. Orada zil tuşu var, ona basın.
Evet.
Sonra like atın.
Bravo, harikasın.
O kadar hamaratız ki.
<laughs> Çok amaratım.
Muhteşem bir hamarat. Bakıyorum. Orta kıvam bir şey çıkacak.
Bir de büyüklüğüne bak şimdi.
O bir tane adam var ya, kesiyor.
<laughs> Evet.
Böyle bir ben kan kırmızısı al kesim dene.
Kes bakalım. Ben orta seviye diyorum.
Ha, şurada bıçak dur.
Orta seviye.
Şimdi karpuz nasıl kesilir?
Bakayım, bakayım, bakayım. <laughs> Gözüne.
Gerçekten mi?
Orta seviye.
Gerçekten mi?
Daha içine gelemedik ama.
Bir şey söyleyeyim mi? Yok, saçmalama, o karpuz çok güzel.
Orta seviye.
Karpuz çok iyi abi.
Oo, tamam.
Saçmalamayın abi ya.
Güzel. Tam oğlumun ağzına layık. Ama biz yiyeceğiz.
İdeal bir karpuz nasıl olur?
Ay çok rahat kesiliyor. En sevdiğim.
Küçücük.
Çok tatlı kız. Aynı sana benziyor Merve.
Artık ben küçük değilim. Şöyle bir, bir buçuk, bir, bir buçuk ay sonra küçüleceğim inşallah.
Hayır, tatlılıktan bahsettim.
Gördüğünüz gibi mutfakta hiçbir şey yapmadım yine her zamanki gibi. Ay zayıflamış gibi hissediyorum ben.
Ben mesela bunu şuraya koyup bittikçe getirebilirim.
Ay bir, bir şişliğim, bir ödemim gitti benim, bir şey oldu.
Bak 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 bak. Tamam.
Bunlar balkondalar ve keyif yapacaklar.
Aç burayı. Geç burayı.
Sen yapmayacaksın mı?
Yok, ben yapmıyorum.
Ben de yapmayacağım.
Ya güzel.
Sana eşlik edeceğim.
Biz bir filtre kahve içelim.
Asilli oyuncu ayıp olmasın.
Tamam.
Biz kahvelenelim.
Tamam.
Gizemler de geldi. Moin çifti. <laughs>
Güme?
Yazık ya. Asile
Ya ben
Allah
de
yuh ya.
Allah! Basketçi geri döndü be. N B A koçu be.
Bir şey diyeceğim, altındaki don mu beyaz?
Var ya. Hayır ya, altı astarı.
Hayır, astarı oğlum.
Çok çirkin olmuş. Pembe
Hayır, yalan söyleme.
Ya lütfen. Niye pembe giyeyim ya?
Pembe
Hayır.
Hayır, çok güzel olmuş ya. Yürü.
Onlar işten çıkıp geldiler.
Lan o bilerek giymedi, bilerek.
O
Yalan söylüyor.
Hayır kız
Bilerek giymedi.
yüzden kıyafet değişikliği yaptılar.
güzel ya.
Ya kardeşim
Benim diyete girdiğimi duyunca üzüldü Moin Bakery.
Otur gel şöyle otursan biraz
Vallahi sana, sana özel menü çıkaracağım biraz.
Moin Bakery. Moin Bakery.
Hayır, plan nedir ya?
Nereye koydun anne?
Telefon nerede?
Bana özel bir diyet menüsü.
Artık telefon.
Şey